Mayayı da bekletiyorlar, birbirlerinden alıyorlar.
Of!
Mesela eskiden bir kızı gelin ederken annesi maya verirmiş <laughs> kızına.
Vallahi muhteşem. Of! Oo! <laughs>
Mayayla gelin gidiyor. O da orada gidip ev ekmeğini yapacak.
Of, bu da çok güzel gözüküyor.
Yani insanlar birbirlerinden ödünç alıyorlar. Mesela bana da geliyor insanlar, maya verir misiniz diyorlar. Veriyorum ekşi maya.
Sevgili Figen Sezen, Laterna TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de sizin güzel dükkanınıza hoş bulduk. Firmanızın ismi Kvass Bakery.
Hı hı.
Kvass nereden geliyor?
Kvass, malt içeceği.
Hı hı.
Rusların, işte Ukrayna'nın, yukarı tarafların malt içeceği çavdar ekmeğinden yapılıyor. Çok da zevkli bir içecek. Biraya benzer bir tadı var ama alkollü değil. Ben çok seviyorum onun içmesini. Burayı da açarken işte bir isim düşünürken ne yapalım bulamıyorsunuz tabii bir türlü. Bir de kısa bir isim olsun deniliyor, tavsiye ediliyor. Ben de onu düşündüm. Herkes onayladı. Öyle de oldu.
Peki benim gibi soran oldu mu? Niye kvass diye?
Tabii tabii soruyor, herkes soruyor ama zaten hani Ruslar ve Ukraynalıların da daha çok dikkatini çekiyor. Onlar da görüyorlar, geliyorlar.
Bu civarda var mı öyle bir nüfus?
Var. Tabii var, çok var.
Niye ekşi mayalı ekmek?
Ekşi mayalı ekmeği ben bir gün YouTube kanalında gördüm. Ben de orada tanıştım. Ben yemedim bile, yani bilmiyorum bile. Ben ekmeği de çok seven bir insanım ama böyle beyaz, klasik sıcak pide türü değil benimki. Daha böyle hani koyu, katı ekmekleri severim ben. Orada böyle ekşi mayanın varlığını orada öğrendim. Çok dikkatimi çekti. Başladım araştırmaya, bu nasıl bir şey, nasıl oluyor? Derken kendi mayamı kurdum. Yaptım, başardım ve ekmeklerimi yapmaya başladım. Çok araştırdım tabii. Sonra da eğitimini aldım ben. Çok zevkli bir iş ekşi maya, öyle söyleyeyim. Onun aşamaları, yani bebek gibi, yeni doğmuş bir bebek gibi ilgi ister ekşi maya uğraşma, ekmek yapımı.
Peki mayasını yapmak zor mu? Çünkü kendim yaptım dediniz.
Hayır, zor değil ama bilmeyene o kadar zor ki ilk başlarda ben anlamıyordum bile. Yani işte anlatılıyor, dinliyorum, izliyorum. Anlamıyorsunuz ilk başta, o kadar karmaşık geliyor ki ama daha sonra işin içerisine girince o şey kalkıyor artık, gözü kapalı yapabiliyorum yani, öyle söyleyeyim.
Ekşi mayalı ekmek bir de vücuda da iyi geldiği söyleniyor. Doğru mudur?
Evet, evet, evet. Vücut için en faydalı şey içerisindeki bakteriler.
Gluten hassasiyeti olanlara
Sindirim. Aynen. Zaten Şöyle deniliyor, gluten hassasiyeti neden çıktı? Ekşi maya kalktığı için çıktı.
Ha, ekşi maya tekrar geri geliyor.
Daha sağlıklı. Daha sağlıklı bir üretim şekli, öyle söyleyeyim.
Peki başta konuşurken şey dediniz, ben bir sene evvel bu dükkanı açtım dediniz.
Doğal yollardan.
Bir sene evvel ne yapıyordunuz?
Yani bir sene önce de evde kendim yapıyordum. Evde yapıyordum ekmeklerimi. Çünkü durduramıyorsunuz artık ekşi mayayla tanışınca, ya bir ben değil, benim gibi herkes aynı şeyi söylüyor. Kendinizi durduramıyorsunuz. Sürekli ekmek yapma isteği geliyor. O kadar keyifli ki o mayayla uğraşmak, hamurla uğraşmak ve sonucunu görmek çok zevkli.
Peki bunun arkasında maya ölmesin endişesi de var mı?
Tabii mayanın korunması lazım. Yani mesela bizim gibiler mayayı her gün besler. Yani mayanın en büyük özelliği her gün beslenirse o kadar kaliteli bir mayanız olur. İyi bir ekmek iyi bir mayadan kaynaklanır. Maya yaşlanıyor çünkü. Mesela biz buradan giderken akşam mayayı hazırlıyoruz. Sabah geldiğimizde mayamız hazır. Hemen ben ekmek yapımına başlıyorum çünkü maya yaşlanıyor. Taze ve gençken yaptığımız ekmek daha lezzetli olur ve ekşi olmaz.
Anladım.
Yani yaşlı bir mayayla ekmek yaparsak ekmeğimiz ekşi olur, daha ekşi olur.
Peki ekşi maya nereden çıkıyor o zaman? Hani ekşi olmaz genç maya diyorsunuz.
Ama şöyle, şimdi ekşi maya, adı ekşi maya ama şimdi onun da bir süreci var. Zaten sönüyor ve kokuyor böyle hani oje gibi, asit gibi kokuyor yaşlanınca. Gençken öyle kokmuyor.
Anladım.
O yüzden onu sürekli tazeliyoruz. Un ve suyla buluşturuyoruz.
Peki bizim bu söyleşimizin arasına sizin bütün mutfakta yaptığınız işler, çekimler girecek.
Hı.
Kocaman bir mutfak görüyorum ben içeride. Evde ne yapıyordunuz? Evde de böyle kocaman bir mutfağınız mı var?
Burada evet, büyük bir mutfağım var ama büyük bir mutfağa gerek yok zaten. Yani evde zaten kendiniz 2 tane, 3 tane ekmek yapıyorsunuz. Küçük bir ev robotunda yoğuruyorsunuz hamuru. O şekilde oluyor.
Ha, ben dışarıya da gönderiyorsunuz gibi anlamıştım evde.
Ha var, evet. Daha önce öyle olmuştu ama benim mutfağım genişti. Fırınım büyük bir fırındı. 4 tane ekmek pişirebilen bir fırınım vardı benim.
Oo.
O şekilde kolay oluyordu bana.
Günde ne kadar ekmek üretiyorsunuz burada?
Günde ya farklı çeşitli ekmeklerimiz var. Mesela köy ekmeğimiz var. Yani çeşit çeşit olduğu için tek çeşit değil.
Hı hı.
İşte zerdeçallı cevizli var, zeytinli cevizli var, çavdar ekmeğimiz var, dinkel ekmeğimiz var, tost ekmeğimiz var. Bunlar yani Bazı ekmekler hafta sonuna doğru yapıyorum. Bazılarını hafta başı yapıyorum.
Hı hı.
Yani rakam olarak ben de hesap etmedim. <laughs>
<laughs> Peki bu pandemi sürecinde siz evdeydiniz.
Evet.
Ve evde ekmeklerinizi üretiyordunuz.
Evet, evet.
Pandeminin bir katkısı oldu mu bu yeri açmanızda?
Yok, tam tersi pandemi döneminde açtık biz burayı.
Ha öyle mi?
Aynen öyle oldu. Ama insanlar tabii ekmek almaya geliyorlardı ve gidiyorlardı. Yani oturum yoktu sadece. Daha sonra zaten kısa bir süre sonra da şey kalktı. Pandemi süreci kalkınca yasaklar, insanlar oturmaya da başladılar. Bu sefer servis olayı oldu. Kendiliğinden gelişti her şey. <laughs>
Dersi aldım dediniz. Nasıl bir okuldu, nasıl bir yerdi, nasıl bir ders aldınız orada?
Artizan ekmek eğitimine katıldım.
Ha.
MSA'nın İstanbul'da.
Ha.
Orada işte ekmek yapımını gösteriliyor. O şekillendirilmesi, yani hamura nasıl davranılması gerektiğini onlar gösteriliyor. Ama bunu gittim orada öğrendim, öyle oldum diye bir şey de yok. Çok emek gerektiriyor. Yani sürekli hamur yapınca zaten üstüne ekliyorsunuz öğrendiklerinizi. Yani orada öğrendim, geldim hemen şakır şakır ekmek yaptım, yok öyle. <laughs>
Peki o arada siz çeşit geliştiriyor musunuz? Bir de şunu katayım, bir de bunu katayım.
İşte orada çeşitleri öğrendik. En güzel yanı oydu zaten. Hani bir de ekşi mayada şöyle bir özellik var. En büyük faktör un. Her un kendine göre modeli vardır, yapım şekli vardır. Hepsi bir değildir. En önemlisi unları tanımak. Yani bir hamur işiyle uğraşıyorsanız ekşi mayayla unları çok iyi tanımak lazım. Ben de unları çok iyi tanıdım, tanıyorum yani.
Peki istediğiniz unu kolayca bulabiliyor musunuz yoksa o da bir şey mi?
Buluyoruz, buluyoruz, buluyoruz. Şimdi şu anda ekşi mayada revaçta olduğu için insanlar bu üretime girdiler. Atalık unlar, yani onlardan bahsediyorum.
Anladım.
En önemlisi onlar. Onlara çok kolay ulaşabiliyoruz artık, üretiliyor.
Türkiye'de üretiliyor hem de.
Evet, evet. Yani bizim kara kılçık olsun, siyez olsun. Yani bunları kimse bilmezken şimdi üretiliyor. Artizan eğitimi derken katıldığımız eğitimde ekmek yapımını gösterirken işte çeşitli unların yapılan ekmekler öğretiliyor. O çok önemli, o iyi gidiyor ve dünya, mesela şu köy ekmeği dünyada bu yapılıyor. Yani aynı, ölçüler aynı.
Ha.
Tam buğday var, çavdar var, bir de beyaz un var içerisinde, ekmeklik un var. Ama ben unlarla uğraşmayı çok seviyorum. Yani undan anlayan bir insan zaten çok keyif alır. Mesela yeni bir un türüyle tanıştığım zaman çok severim. Hemen bir ekmek yapayım falan. Ama öyle bir ekmek yapmadım. Yaptım daha önce, onu kullanmıyorum ama şu anda benim yaptığım ekmek, mesela Alman çavdar ekmeği dünyada meşhur olan bir ekmek. Herkes onu yapıyor. Ölçüleri aynı. Köy ekmeği aynı. Öyle söyleyeyim.
Peki böyle bir işletmenin içerisinde formunuzu nasıl koruyorsunuz?
<laughs> Normalde zayıf bir insanım ama buraya gelince biraz hafiften kilo almaya başlayınca <laughs> hemen kestim. Glutensiz ürünlere döndüm. Bizde glutensiz ürünler de var çünkü. Onlar da kendimi besliyorum.
Glutensiz ürünlerdeki formülünüz ne? Yani o da bir hazır bilinen bir formül mü yoksa sizler mi deneme yanılma yöntemiyle buluyorsunuz?
Ya deneme yanılma diyelim, öyle söyleyeyim. Hazır bir formül değil, deneme yanılma. İşte kurabiye var, poğaça var, kekimiz var.
Glutensiz un yine kolay bulunabilen bir un mu?
Evet, evet. Yani en büyük unun, baş un, badem unu ve keten tohumu mesela.
Hı hı.
Bunları kullanınca birçok şey ortaya çıkıyor.
Siz mi yapıyorsunuz badem ununuzu, hazır mı alıyorsunuz?
Badem ununu biz kendimiz yapıyoruz. Bir aldık un, ne olduğunu anlayamadım açıkçası. Yani bilemedim. O yüzden de bademimizi alıyoruz. Makine de aldık, büyük bir makine. Günlük taze bademi biz kendimiz öğütüyoruz. Sıcacık çıkıyor böyle hani mis gibi lezzetli. Aynı günde yapıyoruz.
Onun mayalanması farklı mı?
Mayası yok onun zaten. Hı hı.
Kendiliğinden oluyor öyle mi?
Sadece glutensiz ürünlerde karnıyarık otu tozu denilen bir madde var. Onu kullanıyoruz. Katkı maddesi.
Peki glutensiz ekmek nasıl oluyor o zaman?
Glutensiz ekmek çıkarıyorum ben. Kara buğday unuyla, greçka unuyla yapıyorum. Onu da ekşi mayasını hazırlıyorum.
Ha.
Onun da ekşi mayası var. Ekşi mayalı glutensiz ekmek üretiyorum ben.
Anladım. Onun da mayası var yani sonuçta.
Var, var, var tabii.
Burada siz oğullarınızla birlikte çalışıyorsunuz, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Oğullarınızın meslekleri nedir?
Büyük oğlum barista eğitimi aldı.
Hı hı.
O da MSA'da. Küçük oğlum da profesyonel aşçılık eğitimi aldı. Onların bu bilgisiyle birlikte burayı açalım dedik.
Peki bu üretimi onlara devrediyor musunuz?
Birleştirelim dedik.
Onlar da giriyorlar mı üretim?
Üretimde yoklar. Küçük oğlum biliyor ekmek yapmayı ama o çok fazla giremiyor.
Anladım. Girecek mi bir gün?
Onu Allah bilir. <laughs>
Peki aileden yetişen torunlar var diye biliyorum ben.
Küçük bir torunum var daha 3,5 yaşında.
Ha, daha çok erken diyorsunuz.
Çok erken. Nasip.
<laughs> İster misiniz mesela mutfakta size yardım etsin, gelsin gitsin, böyle çekirdekten ekmek üretsin?
Evet, evet tabii ki. Aynen, aynen. Çok zevkli çünkü. Yani ben de mesela eskiden beri oldu bitti hamur işiyle uğraşmayı çok severdim. Yani her şeyi yapmaya çabalardım. Çok meraklıydım. Yani bana böyle bir imkan sunulsaydı yani Allah derdim.
<laughs> Peki çocukluğunuzda çiğ hamur yediniz mi hiç?
<laughs> Yok, yemem.
Ben çünkü gidip gelip annemden çalardım sağdan soldan böyle.
Yok. <laughs> Bazıları yiyor, ben yemem.
<laughs>
<laughs> Asla. <laughs>
Fırından çıkar sıcak sıcak yeriz. Yanlış mı?
Yanlış tabii.
<laughs> Onun da mı beklemesi gerekiyor?
Yanlış. Yanlışmış.
Yani sıcak ekmeği bekletip azıcık dinlendirip öyle tüketmek lazım.
Öyle. Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Sindirim açısından.
Orada da aynı şey geçerli mi? 24 saat beklesin, işte 48 saat beklesin.
O bakkaldan, fırından alınanlar hazır mayayla yapılanlar.
Hı hı.
Onlar zaten onlar için geçerli değil. Bu benim dediğim ekşi maya için geçerli. Ekşi mayanın özelliği daha farklı.
Siz ekmek yaparken aynı zamanda terapide oluyor musunuz?
Oo, hem de nasıl. <laughs> Çok zevkli, çok keyifli. Yani bir şeyle, aslında bir şeyle uğraşmak, bir şeyi üretmek çok zevkli bir şey. Yani onu yaşayanlar bilirler. Yani bir ekmek için geçerli değildir bu zannedersem ama ben tabii ekmek yaptığım için, hamurla uğraştığım için. Mesela şimdi hamuru yoğurduk, koyduk. Şimdi yarım saat sonra ben onu katlayacağım. Katlarken ilk katlamasında böyle daha sıkı katlarız. Yaygın çünkü. Gitgide her katlamada hamur toklaşır. Artık salmaz kendini. Yani hatta hamur kendini vermezse ellemem bile ben hamuru. O öyle bekler. Ondan sonra işte 3-4 saat sonra masaya alıp işte kesiyoruz. Yani hep kendini onun dediği oluyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Peki günün kaç saatini burada geçiriyorsunuz?
Sabah 7'den akşam 7'ye kadar buradayım.
Aslında yarısı burada geçiyor ama aklınız hep burada herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Ya hiçbir yere ayrılamıyorum zaten.
Peki biz ekmek almak istesek bu dükkandan ne zaman gelmeliyiz?
Her zaman, her an gelebilirsiniz. Çünkü ekşi mayalı ekmek taze fırından çıkmış ekmek gibi değildir. Tazesi de makbul değildir. 24 saat beklemiş hali makbuldür sindirim açısından. Çavdar gibi tam buğday ekmekleri 48 saat sonra kesilmesi, yenmesi makbuldür. O yüzden bizde her an ekmek var.
Ve o ekmekleri Beze sarıp evde bir yerde saklayabiliriz.
Evet, 3 gün dışarıda bekleme hakkı var ekmeğimizin. Bezin arasında veya ekmekliğin içerisinde. Daha sonra dolaba koyabilirsiniz. Ama dilimlemeyin. Dilimlerseniz ekmek bayatlıyor. Dilimlemeyin. Yiyeceğiniz zaman dilimlenmesi makbuldür. Eğer fazlaysa da buzluğa kaldırabilirsiniz.
Peki buzluktan sonra nasıl bir şey yapmalıyız? Öyle kendiliğine mi bırakmalıyız erisin diye?
Şöyle söyleyeyim, ekşi mayalı ekmeğin en büyük özelliği de kızartılarak tüketilmesi makbuldür. Kızarınca daha böyle lezzeti ortaya çıkar. Yani o zaten soğuk ve katıdır. Çok zevkli olmayabilir tabii. Ben mesela sürekli kızartırım. Kendim kızartmadan yemem ekmeğimi.
<laughs>
Yani bir benim için değil, bu genel olarak böyle.
Üstü sepsert bir ekmeğin içi yumuşak çıkabilir mi?
Tabii ki ekşi mayalı ekmeğin en büyük özelliği dışı sert oluyor mesela 2 gün sonra kestiğiniz zaman içerisi yumuşacıktır. Islaktır, nemlidir yani ekmeğin içi.
Peki bayatlar mı? Ne kadar zamanda bayatlar bir ekmek?
Ben daha ekşi mayalı ekmeğin küflendiğini görmedim. Bayat, yani sertleşir ama küflenmez. O kadar kalitelidir.
Anladım. Siz mesela kendi ekşi mayalı ekmeğinizi neyle tüketmeyi seviyorsunuz?
Ben zeytinyağı ve peynir. Benim en büyük zevkim odur. Zaten ben normalde çok yemek yemem. Zaten sadece zeytinyağıyla ekmekle geçiririm hayatımı. <laughs>
<laughs> Peynir derken?
Peynir de var.
Yöresel peynir yoksa Balıkesir.
Tabii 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 tabii. Balıkesir.
<laughs>
Oraların ekmek peynirlerini kullanıyorum.
Siz nerelisiniz?
Altınoluk. Ben Adanalıyım.
Adanalısınız.
Hı hı.
Sonradan Ankara'ya mı göçtünüz?
Evet. Yani 3 yıl önce geldik biz Ankara'ya.
Ha, daha yeni geldiniz.
Evet, evet.
Peki Adana'dan sonra Ankara soğuk gelmedi mi size?
Adana'dan kaçmış oldum işte. <laughs> Sıcaktan. Burası yayla gibi güzel. Tabii kışı çok uzun. Adana'da da tam tersidir. Daha uzundur sıcaklar. Ama burada kış bitmeyi bilmiyor. Ama yazı da zevkli geçiyor yayla gibi tabii. Güzel memleket.
<laughs> İyi, ne güzel.
<laughs>
Bizim için çok değerli aslında bu eleştiriler.
Hı hı.
Çünkü benim yeğenim Adanalı, burada okudu.
Hı hı.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde 6 sene burada çok zorluk çekti. Yani soğuk, işte şöyle soğuk, böyle soğuk diye.
Üşüdü.
Ankara'da iş buldu, ona rağmen kaçtı gitti İstanbul'a. <laughs> Çalışmam ben Ankara'da dedi.
Soğuk, Ankara soğuk.
Vallahi Figen Hanım, ekşi ekmek bitti, pişti. Tuzumuz da var, özel zeytinyağımız da var.
Evet.
Şimdi tatmaya geldi. Ben böyle ekmeği alıyorum. Anladığım kadarıyla önce tuza bandırıyoruz.
Önce yağ isterseniz batırın.
Hoppa! O zaman sizin yağı ben şöyle kenarından alayım.
Vallahi muhteşem.
<laughs>
Of. Zeytinyağı da çok güzelmiş hakikaten. Ama ekmek...
İkisi birlikte olmazsa olmazı.
Oo. Ben zeytinyağının bütün şeyini bozdum. İçinde tuz var artık.
<laughs> Hiç önemli değil.
Şimdi bunun içinde zerdeçal var.
Ceviz var.
Ceviz var.
Hı hı.
Of, bu da çok güzel gözüküyor. Bu dinlendirilmiş ekmek hem de. Mi?
Yok, bu bir saat falan oldu dinlen.
Yok, bu da.
Yani bu da sıcak daha.
Hı.
Dokunursanız içi sıcak daha.
Ben hani korkuyorum sağına soluna.
Hı hı. Bundan da buyurun.
Şimdi bir sürü yemek programı seyrediyorum ben.
Hı hı.
Onlardan birisi Ayhan Sicimoğlu şey diyor. Arkadaşlar sonra yer, ben önce bir tadına bakayım.
<laughs>
Onlar zaten bitirirler bunu.
Evet.
Şimdi zerdeçallı ve cevizli. Of. Oo. Vay. Evet, galiba. Gerçekten patlıyor böyle içinde. Bu sefer şöyle yapacağım. Şuna banacağım. Sonra buraya banacağım. Oo, muhteşem. Ellerinize sağlık. Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yani içeriği aynı hamur olan ama hani ev ofis olarak kullanıyorum artık. Yani tabii.